Sevgili Elazığlılar, değerli kardeşlerim, Gakkoşlar, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum.
AK Parti teşkilatları ilk turu on Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için çalışmalarını hızlı bir şekilde sürdürüyor.
Hakkınızı helal edin.
Çalışmalar kapsamında kabinenin önemli isimleri Elazığ'a gelerek Elazığlı seçmenlerle bir araya gelecek.
Bingöl bizi felaket kucakladı.
AK Parti'nin adayı olarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yarışacak olan AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim programı da belli oldu.
Selam var size Bingöl'den. Buradan tüm Elazığ, Ağın'ı, Alacakaya'yı, Arıcak'ı, Baskil'i, Karakoçan'ı, Keban'ı, Kovancıları, Madeni, Palu'yu
Sadece büyük şehirlerde miting yapacak olan AK Parti Cumhurbaşkanı adayı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Elazığ'da miting düzenlemeyecek. AK Parti Cumhurbaşkanı adayı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Elazığ'da miting düzenlememesine karşın Elazığ seçim çalışmaları kapsamında yakın kurmaylarını göndererek Elazığlıların desteğini almaya çalışacak.
bir kez daha Elazığ'a derdimizi dökmeye, dertleşmeye geldik.
Seçim çalışmaları kapsamında geçtiğimiz gün Elazığ'a gelen Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz ve beraberindeki heyet, Elazığlı vatandaşlarla bir araya gelerek on Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığı için destek istedi. Yine seçim çalışmaları kapsamında önümüzdeki tarihlerde kabinenin iki önemli ismi Elazığ'da olacak ve Elazığlılarla bir araya gelecek.
Hakkınızı helal edin. Bingöl bizi felaket kucakladı.
Bu kapsamda ilk olarak on sekiz Temmuz tarihinde hükümetin önemli isimlerinden İçişleri Bakanı Efkan Ala Elazığ'a gelecek.
Selam var size Bingöl'den.
Bunu takiben yirmi iki Temmuz'da da Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç Elazığ'ı ziyaret ederek Elazığlı vatandaşlarla bir araya gelecek ve seçimlerde destek isteyecek.
Buradan tüm Elazığ, Ağın'ı, Alacakaya'yı, Arıcak'ı bizim Allah'tan başka, milletten başka dert ortağımız yok.